Tek eksiğimiz şu an için korna. Kornamız yok. <laughs> Kornamız da olaydı çok güzel olacaktı. Aha, ambulans gidiyor. Hemen peşinden gidelim. Ses değişikliği falan da 10 numara olmuş. Aha, şurada şey var. Bir görev mi var acaba? Bir gidelim bakalım. Ne var ne yok. Merak ettim şimdi. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Car Parking Pro 2020 oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi grafik kalitesi falan 10 numara bir oyun. Görür görmez hemen indirip sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Oyunda şöyle arabanın kapılarını falan da açabiliyorsunuz. Derken diğer arabaları da sizlere göstereceğim. Toplam 4 tane arabamız var. Bir tanesi de kapalı. Burada ne var tam olarak bilmiyorum. Biri bu. Biri bu. Diğeri neydi? Bu ve bu. En sonki su zaten. Ama biz ücretsiz olan alabiliyoruz bunu. Ha, oyna dedim, pardon. Oyna demeden önce bir boyama yapacaktım. Jantları değiştirebiliyor muyuz? Bakalım. Aynen, o bayağı bir değişiklik yapabiliyoruz. Bayağı bir ayar var aslında. Bunun ikisini birden yapalım şöyle de orantısız bir şey olmasın. Şimdi kaydetmek diyelim. Rengini değiştirelim arkadaşlar. Rengi ne olsun? Bayağı bir renk var. Nasıl bir şey olsun şöyle. Kırmızı değil. Ya beyaz olsun ya, beyaz olsun. Aynen. Değiştirmeyelim bence. Oyunu diyelim. Serbest mod var arkadaşlar. Şurada kilitli mod tam olarak ne bilmiyorum. Burada da park modu var. Biz parktan başlayacağız. Evet, şimdi oyunumuza başladık. İç kısmını görebiliyor muyuz? Oo, iç kalitesi de 10 numara ya. Gerçekten 10 numara. Baksanıza, mükemmel yapmışlar. Ayarlarda neler var arkadaşlar? Bakalım şimdi. Ayara bakalım. Ne varmış? Direksiyonu falan değiştirebiliyormuşuz. İyi, çok güzel. Başka ne var? Diğerleri aynı. Tamam, şimdi yavaştan oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Oyun kalitesi 10 numaraymış arkadaşlar. Ben beğendim. Oyunu indirirken bazı arkadaşlar kötü yorumlar yazmıştı. Yani oyun çok güzel değil falan diye. Grafik kalitesi kötü, işte oynamaya değmez falan diyorlardı ama bence mükemmel ya. Kesinlikle oyundan indirim yani. Sonraki seviye. Burada ne yapıyoruz? Geriye mi gidiyoruz? Bunda da geri geri gidiyoruz arkadaşlar. Hemen vitesi geriye attık. Arabanın içinden sürelim. Ama ayna yok gerçi, süremiyoruz. Hemen dışına alalım tekrar.
Arabanın sesi falan 10 numara ya cidden. Emin olun arkadaşlar, bu oyunu seveceksiniz. Bir sonraki seviyeye geçtik. Araba şeyde kaldı. Geri viteste kaldı. Geri geri park etmemizi istiyor gençler. Hemen geri vites atalım. Çok güzel. Bu da bitti. Şimdi bir sonraki göreve gidelim. Şimdilik park etme olayları çok güzel. Zorlamıyor pek. Bakalım ilerleyen bölümlerde nasıl olacak. Bu başlangıç aşaması olduğundan böyle arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde biraz daha zorlayacaktır. Değer mi sizce? Bence değmez. Evet, değmeden kurtardık. Tamam, bu da bitti. Bir sonraki. Şu an 3 yıldızı alıyoruz bakalım. Aha. Bundan nereye gideceğiz? Soldan gideceğiz gençler. Bu sefer içten sürelim ya. Ama iç kalitesinde gerçekten bittim. Çok güzel yapmışlar. Direksiyon detayına baksanıza. Yani bunu eleştiren arkadaşlar niye eleştirmiş acaba? Merak ettim. Yani çok kötü demişler yani. Kalitesi falan iyi değil demişler. Hatta oyunu indirirken %75'ini indirmiş de iptal edecektim. Neyse dedim ya, iptal etmeyeyim, bir açıp bakalım dedim. İyi ki iptal etmemişim yani. <laughs> Ha, ne oldu? Fazla mı gittik? Ha, fazla gitmişiz. Don diyelim. Sonraki seviye. Yavaş yavaş zorluyorlar arkadaşlar. Ama öyle çok da zor değil tabi. Güzel. Bu da tamam. Şimdi bunu bitirdik. Aslında şey mi yapayım? Ana menü diyelim arkadaşlar. Evet diyelim. Şimdi rengimizi değiştirelim. Ne yapalım? Mavimsi bir şey yapalım şöyle. Evet. Kaydetmek diyelim. Jantları da değiştirelim ya. Jantın rengi beyaz olsun şöyle. Değil mi? Kaydetmek diyelim. Oyna diyelim. Bu sefer serbest sürüş yapalım. Bakalım serbest sürüş nasılmış. Start diyelim.
Direksiyon hata var gibi sanki şu an. Hemen ayar diyelim arkadaşlar. Fırla diyelim. Aynen şimdi oldu. Niye hata verdi? Direksiyon büyüktü arkadaşlar. Az önce ben ayar yapmıştım ya. Direksiyon büyük olduğunu hata verdi. Şimdi şehirde dolaşalım. Gördüğünüz gibi oyunun grafik kalitesi bence 10 numara. Hatta cadde kalitesi falan da çok güzel yani. Ben beğendim. Sizler de beğendiyseniz arkadaşlar açıklama kısmından linkini bırakıyorum. Açıklama kısmından linkini bırakıyorum. Oradan indirip oynayabilirsiniz. Yani şu şehrin kalitesine baksanız da bence 10 numara olmuş. Farklı bir canlılık var yani. Farklı bir şey var böyle oyuna girdiğinizde. Direkt animasyonun içindeymiş hissi veriyor size. Tek eksiğimiz şu an için korna. Kornamız yok. <laughs> Kornamız da olaydı çok güzel olacaktı. Aha ambulans gidiyor. Hemen peşinden gidelim. Ses değişikliği falan da 10 numara olmuş. Aha şurada şey var. Bir görev mi var acaba? Bir gidelim bakalım. Ne var ne yok. Merak ettim şimdi. Tamam diyelim. Şimdi nereye gidiyoruz bakalım. Ok işaretinin gösterilmiş olduğu yere gideceğiz. Ok işareti nereye gösteriyor? Arka tarafı gösteriyor. Hemen o tarafa gideceğiz. Bakalım bizi nereye götürecek. Yani bu mod da güzelmiş. Sadece park etmiyorsunuz. Serbest gezinti ve size görevler veriyor. Görevleri yerine getiriyorsunuz derken kaza yaptım. İkinciyi de yaptım. İkinciyi de yaptım. Umarım araba üzerime üzerime gelmez. Çok kötü oldu ya. 3 tane hakkım varmış. İkisi gitti. Sonradan fark ettim aslında ya. Dostum dur dostum, aman ha. Bana vurmayın bakın, vurmayın. Az üstünde oynayın. Bak bir tane canım kaldı. Bana vurursanız kötü olur. Aman şu minibüse dikkat edelim. Zaten canım kalmadı.
Ben hızlıca gideyim şuradan. Daha birinci göreve gidiyoruz ya. Nereye gideceğim ben anlayamadım. He, oraya park etmemi istiyor. Şöyle park edelim. Çok güzel. Biri bitirdik gençler. Şimdi ikinci göreve gidiyoruz. Bir canımız kalsa da bu bölümü bitireceğiz inşallah. İlk başladığımda biraz dikkatsiz sürdüm arkadaşlar. Yani canı aklıma getirmedim. Direkt gelişi güzel sürdüm. Başıma böyle bir iş geldi. Şuradan gidebilirim ya. Umarım karşıdan bir araba gelmez. İyi gelmedi. Yine serbest gezintide de park etmek istediğinizde size görevler veriyor. O çok güzel olmuş. Sıkıldığınızda hemen bir park görevi alırsınız. Yeşil noktayı bulduğunuzda hemen bir görev veriyor zaten. Allah! Allah! Level bitti. Yandık. Neyse arkadaşlar, oyunu görmüş oldunuz. Umarım oyunu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizler için yeni yeni oyunlar bulmaya devam edeceğiz. Yeter ki bizleri takip etmeyi bırakmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuza like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Selametle görüşürüz.